Kritik Alaska zirvesi öncesinde Avrupa Birliği liderleri ve Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski bugün Amerikan Başkanı Donald Trump'la sanal bir toplantıya katılacak. Liderler Putin'le yapacağı görüşme öncesi Trump'ın görüşlerini şekillendirmeyi umuyor. Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski, Almanya'nın başkenti Berlin'den çevrimiçi zirveye katılacak. Zira toplantının planlanmasında Almanya Başbakanı Merz kritik bir rol oynadı. Müzakere sürecinin dışında bırakılmaktan endişe duyan Avrupalı liderler, Amerikan Başkanı Donald Trump'ın Ukrayna'yı toprak tavizine zorlamasından endişe ediyor. Avrupa Birliği'nin dış politika şefi, Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya arasındaki herhangi bir anlaşmaya Ukrayna ve Avrupa Birliği de dahil edilmelidir. Çünkü bu mesele Ukrayna'nın ve tüm Avrupa'nın güvenliğiyle ilgilidir diyor. Tam da bu sebeple bugünkü sanal toplantıda Rusya'ya baskı seçenekleri, Rusya tarafından ele geçirilen Ukrayna toprakları ile ilgili sorular, Kiev'e güvenlik garantileri ele alınacak. Merz ve diğer Avrupa liderleri Moskova ile Kiev arasında herhangi bir barış görüşmesi veya toprak değişimi yapılmadan önce Putin'in ateşkesi kabul etmesi gerektiğini savunuyor. Toplantının ardından Merz ve Zelenski'nin ortak bir basın toplantısı düzenlemesi de bekleniyor.